Hadi beraber ıslanalım. Gel hadi gel. Gel anne oynayalım gel gel.
Pardon.
Ama anneciğim.
Heh. Hadi anneye. Anneye, anneye, annesi. Ha. Oo.
Bak Duru'ya bak.
Oo.
Bak ne güzel oynuyor.
Oo. Hı.
İyileşeceğiz. Gel sen de iyileşeceğiz.
<laughs>
Öyle bakışa bak.
Çok tatlısın sen. Ah gidiyor annesi.
Ay.
Hah.
Gel sen adaşınla konuş Duru.
Kaçacak galiba.
Bir şey anlatıyor.
Önüne git. Dur. Gel kızım. Dur.
Bak Duru'yla konuş hadi, Duru'yla konuş. Konuş kızım Duru'yla. Aa Duru'ya bak, Duru'ya, cici Duru. Duru'nun da göbeği bizimki gibi. Duru'nun da göbüşü bizimki gibi. Tatlım.
Hadi.
Hayır oraya eleme. Duru bir kere daha ıslanalım hadi.
Hadi gel. Son. Sonra
Ay. <laughs> Bizimki ne zaman konuşacak?
gel. Gel anneye ıslatalım. Gel. Anneye ıslat. İntikam alalım. Gel anneden. Gel. Ben sana eline suyu verdim. Sen anneye ıslat. Gel elini kendin yıka. Gel. Kendin yıka.
Su getireceğim şimdi, su getireceğim. Başka dur, tut sen bunu.
Hı?
Ben de
Aşk aşk dur. Aşk aşk. Aşk aşk aşk. Dur. Anne geliyor ama şimdi dur. Hı.